Öyle bir şey varsa e, bize de söylesinler. Biz göremiyoruz. Onlar herhalde değişik görüyorlar.
Ama Hande Hanım mesela bir açıklama yaptı. Hande Tibuk.
Kim?
Bizim bu firmayla uzun yıllardır hukuki sürecimiz devam ediyor. Yasa dışı bahis ve kumar mafyası ile bizi adlandırmak e, büyük bir ayıptır diye böyle bir açıklama geçti mesela Hande Hanım'da.
Şimdi bu, bu, bu bayanın kim olduğunu biliyorsunuz herhalde. yirmi dokuz şampiyonluğumuz var, beş yıldızımız var diyecek kadar tweetler atabilecek e, Fenerli bir bayan. Dolayısıyla burada bir art niyet var. E, ona bakarsanız Fenerbahçe'de Paşa var. Paşa yazıp girin, ne çıkıyor?
E, Grand Paşa Otel var. E, Kıbrıs'ta herhalde onu söylüyorsunuz değil mi? Şey, kasino yani. Aynı firma gibi gözüküyor, evet.
Aynı firma. Kumar, kumar şirketinin şeysi. Doğru mu reklamı?
Doğru, doğru.
Doğru. Peki bir de meritking nokta news diye girin.
Girdim onu e, bir saat önce. Orada da bütün transferleri falan veren bir spor sitesi e, görüntüsü var.
Tamam.
Bir,
Şimdi böyle olduğu zaman e, yasa dışı bahis şirketi kim olmuş oluyor? Veya ne bileyim bir kumar şirketiyle alakalı biz mi olmuş oluyoruz? Başka şirket mi olmuş oluyor? Eğer bizim anlaşmamızda e, şöyle e, maddeler de var. Eğer yarın öbür gün ileride herhangi bir kumar sitesiyle alakalı bir e, iddiası çıktığı takdirde tek taraflı olarak sözleşmemizi feshedeceğiz zaten.
Peki böyle bir şeyden şüphelendiğiniz için mi böyle bir madde koydunuz? Çünkü hani hiç kimse böyle durup dururken böyle bir firmayla sponsorluk yaparken böyle bir madde koymaz. Demek ki size de bir takım duyumlar geldi herhalde.
Hayır, şöyle,
O yüzden soruyorum.
hayır, duyumdan dolayı değil. Şimdi Merit, e, herkes meritking nokta news yazmıyor maalesef. Merit yazıyor mesela. Merit yazdığınız zaman onda da Kıbrıs'ta veya bir yerde şey çıkıyor.
Doğru.
Aynı şey çıkıyor.
Otelleri ve kasinosu çıkıyor.
Ha, yanlış anlaşma, anlamaları önlemek açısından. Biz çünkü sonuç olarak Galatasaray'ın menfaatini korumakla mükellefiz.
Doğru.
Galatasaray'da bir zarar gelmesini istemeyiz hiçbir zaman. Biz de tanıyorsunuz. Yani sadece bunu değil. Biz yaptığımız her sponsorluk sözleşmesini avukatlarımızla ince eleyip sık dokuyaraktan yapıyoruz ki e, bir, herhangi bir sorun olmasın diye.
Ne oldu da bir anda fol yok, yumurta yok, bir anda böyle bir reklamla çıkıldı diye alelacele neydi bu telaş diye böyle bir algı da yaratılıyor da o yüzden ben merak ettim.
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi neyi kaçırıyoruz ki? Biz bir, bir senelik, yani bir sezonluk yapıyoruz anlaşma. Değil mi? Bu maç bitti, biz bu maça çıktık bitti değil ki. Yani uzun soluklu bir sözleşme yapıyorsunuz. Bir senelik bir sözleşme yapıyorsunuz. Ha, bunun neden çıktık? Şimdi adamlar diyorlar ki uzadı çünkü bu yurt dışında bir şey olduğu için, e, firma olduğu için biliyorsunuz bu paranın gelmesi, şusu busu falan bunlar e, uzun süreçler. O şeylerden çıkması, hukuk e, bürosundan çıkması zaman oluyor. Bunun İmzalanması da Cuma günü akşamüstü falan oldu. Onlar da dediler ki ya maç kaçırmayalım. Ee, her, yani bu önümüzdeki ilk maça e, şeyi de yapalım. Biz nasıl sözleşme yaptık, paramızı gönderdik. Girin dediler. Biz de şey yapmadık, kırmadık. Onun için e, yani bunda yani neden bu kadar kötü niyet aranıyor?
Girdiniz abi. Anladım.
Ben sahiden e, iyicene artık e, üzülüyorum ya. Üzülüyorum çünkü bu kadar mı kötü niyet olur insanlarda? Yani bir iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'ye bir para getiriyoruz. Kulübümüze para kazandırmaya çalışıyoruz. Biz herhalde bunu söyleyenler kadar kulübün menfaatini düşünüyoruzdur yani.
Tabii ki. E, ne kadar para aldığınızı öğrenebilir miyim Niyazi abi?
Ee, onu yarın şeyden, kaptan çıktıktan sonra şey yaparız, olur mu?
Hayır, bugüne kadar sponsorluk anlaşmalarını hep böyle medyanın karşısında güzel sunumlarla yaptınız ya, buna da yapacak mısınız böyle bir e, basın bilgilendirme, basın toplantısı gibi?
Şeyin öyle bir e, yurt e, yabancı firma olduğu için öyle şu anda öyle bir istekleri yok onların. Olursa yaparız tabii. Yarın detaylı.
Bir art niyet, bir art niyet mi arıyorsunuz yani bu olayın kaşınmasında veya sürekli?
Tabii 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 kesinlikle.
Hı.
Kesinlikle art niyet arıyorum.
Yani rakip takımınızın e, böyle bilerek belli ki isimler üzerinden yaptığını mı düşünüyorsunuz bunu?
Vallahi onu siz değerlendirin. Ben size e, durumu açıkladım. E, isteyen istediği şekilde değerlendirebilir, bilemiyorum.
Evet e, Hande Hanım, e, olay bundan ibarettir. O da ben de sizi gerçekten tanımıyordum. Bir anda Niyazi Bey işte, işte Fener'in şampiyonluk sayısı yirmi dokuz diyen, yani e, işte sizi fanatik bir Fenerbahçe olarak yorumlayan ve bunların sanki kasıtlı yaptığınızı iddia eden bir görüntü içindeydi. E, bununla ilgili cevap vermek ister misiniz?
Yani benim Fenerbahçeli olmamla bu konunun hiçbir alakası yok elbette. Ee, Galatasaray Spor Kulübü'nün yöneticisinin de fanatik bir holigan gibi böyle yaklaşmasını çok <laughs> garip karşılıyorum aslında. Çünkü benim için aslen, asıl olan şey şirketimizin sahip olduğu marka ve bu markayı korumaktır. Ve şunun altını çizmek istiyorum. Yasa dışı bahis sitesiyle alakası olup olmadığı bir kenara, o bizi ilgilendirmiyor. Biz marka ihlali yüzünden bu tepkiyi veriyoruz. Bizim markamızı bizim iznimiz olmadan herhangi bir haber sitesi bu şekilde kullanamaz. Yanına King kelimesi konduğu zaman bu iş e, okey olmuyor. E, bizim e, basın e, haber sitesi gibi konularda da bu kategorilerde de Merit markası şirketimize tescillidir. Dolayısıyla yarın yapacağımız müracaatlar sonucunu siz de hepiniz göreceksiniz. E, gereken yapılacaktır. E, kaldı ki bu haber sitesinin e, hiçbir künyesi yok, iletişim bilgisi yok. E, basın yayın ilkeleri tebliğine göre kriterlere uygun e, açılmış bir site de değil. E, hiçbir geçerli olmayan bir site. Bizim ismimizi kullanıyor. E, biz bununla mücadele edeceğiz. Yasa dışı bahisle bağlantısı var mı yok mu? Bunu emniyet ve e, savcılık makamı ilgilenecektir eminim.